Konuya gelince 2. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda Diyarbakır'daki bu bayrak indirilmesi konusu, yani bununla ilgili olarak benim söyleyebileceğim herhalde en şiddetli cümle neyse onu siz benden duymuş olun. Konuyla ilgili olarak İçişleri Bakanım hemen teftişi başlatmış durumdadır. Tabii oradaki ilgili komutanla alakalı da bunlar teftişin içerisindedir. Bunun çocuk olması bizi ilgilendirmez. Bir çocuk bizim kutsalımız olan bir bayrağı alma maharetini gösteriyorsa bunun bir karşılığı muhakkak ki olacaktır. Bedeli neyse bunun bedelini de onu oraya gönderenler kendisi, onlar da ödeyecektir. Çocuktur diye bizim bayrağımızı, kutsalımıza bu şekilde saldırmak suretiyle buna sessiz kalmamız mümkün değil. Direğe tırmanıyor. Dikkat edin. Sokakta, çarşıda, pazarda bir bayrağı elinden düşürmüyor. Direğe tırmanıyor ve direkten bayrağımızı indirme cüretinde bulunabiliyor. Ve orada görevli olan askerdi, komutandı. Bu teftişten sonra hepsi bunun bedelini ödeyecektir. Ben bunu özellikle söylüyorum.